Çekiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün L C Waikiki'ye alışverişe geldim.
Evet arkadaşlar, bugün Hüma Nur'la alışveriş yapacağız ve alışverişimizi çekeceğiz. Bakayım. Ay evet, onlar ne kadar güzelmiş Hüma. Arkadaşlar bunlar çok güzel, bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel. Hüma Nur bak bir sürü şey var. Battaniyeler, eşyalar var. Gel bakayım, gel Hüma bu tarafa bakalım. Tamam bakarız oraya da, gel bir şunlara bakalım. Arkadaşlar yeni yılla ilgili bir sürü şeyler gelmiş. Tabaklar, bardaklar, çanaklar, bak bak bak. Hüma şunlar çok güzel.
Evet.
Aa bu ne kadar güzel. Arkadaşlar bu çok güzelmiş.
Süs değil mi bu?
Evet. Aa bu ne kadar güzel. Ne kadar acaba bu?
Evet ama çam ağacı içinde.
üç yüz altmış liraymış arkadaşlar.
Anne kar küre.
Büyük değil. Ha, bu öbüründen.
Kar küresi.
Evet. Kar küresi var, bardaklar var, peçeteler var. Bir sürü oda kokuları, çeşitler. Merhaba.
Bir de bir şey böyle bir
Bak fincanlar da çok güzel. Hepsini çok beğendim. Arkadaşlar burası home bölümü.
çok benzemiyorlar mı?
<laughs> Evet, çok benziyorlar seninkiyle. Aman Allah'ım, burada ne kadar güzel süsler var böyle, bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şu kavanoza bakar mısınız? Kavanoz da çok güzel. Bunları çok beğendim. Örtüler var. Örtüler hepsi var. Evet Hümacığım.
Buna benziyorlar mı?
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bu sabah kar yağdı.
Evet bu sabah çok güzel. Aa, havlulara bakın. Arkadaşlar havlular çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Şunlar var. Bunlar da güzel. Burada da paspaslar var. Hümanur. Hadi gel çocuk bölümüne çıkalım.
Ne vardı arkadaşlar, yarın benim kuzenimin doğum günü ama anne ben şu kasanın oraya bir bakmak istiyorum.
Oradan bakalım. Önce oraya mı bakmak istiyorsun?
Evet.
Gel bakalım bir. Neler varmış bir bakalım. Ne bakacağım buradan? Ha, kromili toka. Çok güzeller arkadaşlar. Bayağı çeşit gelmiş. Biz bayağıdır L C Waikiki'ye gelmiyorduk. Bakayım, defter çok güzel. Evet.
Ben
Bir sürü Barbie'ler var Hüma. Defne'ye ne alalım Hüma?
Defne elbise alalım.
Elbise mi alalım? Yeni yıl temalı defterler, tokalar.
Uçaklara da bakabilir miyim?
Anneciğim e, oyuncaklara sonra dönüşte bakalım, tamam mı? Gel bak, burada da bir sürü süsler, püsler, eşyalar var böyle. Hadi gelin bakalım, üst kata çıkıyoruz.
Evet, hadi üst kata çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar şuraya bakar mısınız?
Bu arada arkadaşlar babam Buna da yılbaşı giydireceğim artık.
Evet. <laughs> Peluş battaniyeler.
Arkadaşlar bu sabah çok güzel kar yağdı.
Evet. Bakın arkadaşlar, şallar, her şey çok güzel. Burası L C Waikiki Bakırköy Şubesi.
Evet.
Meydan.
Arkadaşlar.
Aynen, her şey gayet güzel.
Hadi şimdi
Enes'cim yukarı çıkalım mı?
Yukarıdaki nereden çıkacağız?
Ha?
Daha yukarısı var mı?
var.
Var tabii.
Nereden çıkacağız? Asansör.
Asansörle çıkacağız. Kapatılmış burası. Bak burasıydı ya önceden. Bak görüyor musun? Merdiven kapatılmış buradan. Buradan sonrasında asansörle çıkacağız. Kasa erkek. Bas.
Şu an aşağı yerinde. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu
Evet arkadaşlar, çocuk bölümüne geldik.
evet.
Evet.
Arkadaşlar yarın doğum günü olduğu için anne.
Ha. Evet, yarın Defne'mizin doğum günü.
Sen benim
Defnoş'umuza doğum günü hediyesi bakacağız.
evet arkadaşlar.
Hümanur, nasıl bir şey alsak Defne'ye?
Ben bunun takımı var şurada benim var.
Evet ama onun için Defne küçük eldivenleri biraz zor kullanır ya. Sen de çünkü eldiven zor kullanıyorsun. Ayakkabılara falan bakayım ha.
Ayakkabımı alsa.
Bakın arkadaşlar, bir sürü çeşit var burada. Onlardan mı? Onların içi rahat değil. Onların böyle daha içi rahat olanları var. Ay çantalar. Çok güzel çantalar var İmma, bakar mısın? Arkadaşlar çok güzel çantalar var bu arada.
Evet arkadaşlar, ben bunlardan birini almadan
Aynen.
ben böyle bir çanta istiyorum. Bunun işi de bu.
<laughs> Aynen, çok güzeller anneciğim. Gel bakalım şimdi bir kıyafet bakalım. Bebek bölümü ne tarafta? Bu tarafta. Gel Hümacığım. Hüma, şu pantolonun güzelliğine bak. Tam sana göre.
Ve ben şurada bir şey gördüm.
Ne gördün? Yine ne gördün?
Bu etekten al bana.
Kendine mi? Etekten mi istiyorsun? Ya etek güzel değil ya. Daha güzel etekler var.
Hayır çok güzel.
Daha güzel etekler var. Aa bak bu güzelmiş ama bunu beğendim.
Bunu beğendim arkadaşlar, bu güzel. Hüma seviyor böyle bol sweatshirtler giymeyi. Hüma gel hadi Defne'ninkine bakalım önce bir. Defne'ye ne alalım? Aa Hüma çok güzel.
Pijama var.
Çok güzel şeyler var. Arkadaşlar bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel. Pijama mı?
Olmuyor. Bak hele.
Kromili. Ama o yazlık galiba Hüma. Hello Kitty'li olan kışlık da uzun.
Evet bayağı in, ince.
Bak böyle kalın kadifeler var. Gözüküyor.
Aa, evet bak bunlar da güzelmiş.
Hı hı. Gel bakalım şöyle. Arkadaşlar şu reyona bakar mısınız? Aşırı güzel şeyler var. <laughs> Hüma nasıl bir şey alsak Defne'ye?
Şu nasıl? Arkasında da e, pantolon var zaten.
Güzelmiş ama şöyle bir elbise alsak mı acaba? Ben böyle bir şey alabiliriz diye düşünüyorum. Sence?
Olur bak. Defne'ye de böyle şey.
Arkadaşlar sizce bu nasıl?
Bence bu güzel.
Çok güzel.
Anne bu.
Bu olabilir Hüma. Şu kadife elbise de çok güzel. Çok hoşuma gitti bu.
O çok güzel de bu nasıl?
Aa evet. Bak bu da olabilir. Bu da çok güzelmiş.
Defne anne.
Baya güzel şeyler var arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Defne
Aa Hüma bu da çok güzel. Bakar mısın Hüma? Bu nasıl?
güzel. Hatta onu çok beğendim.
Ben diyorum ki böyle hani e, kışın evde rahat giyebileceği bir şey alalım.
Evet. Ben
Ne dersin? Şu çok güzel bence. Bir tane bundan alabiliriz.
evet.
iki yaş. dört beş diyor. Buna bakalım. Bak. on sekiz yirmi dört.
Arkadaşlar bu arada Defne yarın tam iki yaşında oluyor.
Evet. Defne şumuz iki yaşında.
Anne.
Bak bu çok güzel. Bence bunu alabiliriz.
Anne.
Ya arkadaşlar şuna bakar mısınız? Gerçekten çok tatlıyım ha.
Evet.
Minnacık kalp kalp. Şimdi onu alabiliriz. Aa şu, şu da güzelmiş. Bak şu tulum set.
O mu?
Evet. Yok yok yanındaki şu. Bak bana bak bir. Şuradaki bu. O da çok güzelmiş. Hangisine baksak bilemedim. O kadar çok çeşit var ki arkadaşlar burada çok fazla çeşit var.
Anne arkadaşlar Barbie pijamaları var.
Aa, evet. Bir sürü Barbie'ler minnak minnak Defne'ye göre.
Güzel bak bak. Aa Ben düşünüyorum ki Defne bunu alalım.
Gel, gel Hümacığım. Biz şöyle gel bakalım. Gel. Bak bu kazaklar da çok güzel.
O gösterdiğim kalpli pijamayı alalım.
Şu elbise de güzelmiş. Bu elbise de güzel. Şu yelek de çok güzel. Evet. Sanki bana bu güzel geldi. Hani böyle rahat edebileceği güzel bir şey. Ya da şöyle kazak, etek hangisi?
Ben de bunu alalım.
Onu mu alalım? Ben de çok beğendim bunu ya. Nasıl yapsak? Bak şu takım da çok güzel ama.
Evet.
Kışlık.
Kışlık hem kazak.
Bence e, böyle günlük giyebileceği tarzda kışlık bir şey alalım. Bak şu kazak da çok güzel. Acaba şunun altına bir şey uydursak da şunu mu alsak? Bak.
Onun altına ne uyduracağımızı ben biliyorum.
Bak bu etek varmış burada, şort etek.
Ya bunu alalım. Evet.
Çorabı da var galiba içinde. İnce mi? İnce ama çorabı da var içinde.
Bunu alalım bence böyle takım yapıp.
Altına tayt da alabiliriz ya da kalın.
Lütfen. Şöyle bakalım.
Çok güzel. O da olabilir, evet. Ben şu siyahlı elbiseyi de çok beğendim. Aşırı güzel.
Anne bak bu da çok güzel.
Hmm, o da tatlıymış. Şu da çok hoşuma gitti ama bu ince. Aa, bu nasıl ha? Bunun var mı başka parçası?
Ben karar verdim ne alacağımı.
Bu da çok güzel.
Ben karar verdim ne alacağımı.
Ne alacağız anneciğim?
Bunu.
Bak bunu da alabiliriz. Mesela bunun altına bir şey alabiliriz.
Onun altını ben görmüştüm.
Var mı aynısı onun altı?
Anne bak burada yapabileceğimiz altlar var.
Bak burada da takımlar var ama. Dur bir de o tarafa bakalım ya. Var mı? Bebek bölümü bir burası gözüküyor ama.
Değerli misafirlerimiz, beş yüz T L ve üzeri alışverişlerinizde kadın ve erkek parfümlerinde yüzde
Hmm, bak bu kazak da çok hoş mu?
Anne hayır.
kırk indirim fırsatı sizleri bekliyor. yüzde kırk indirimi kaçırmayın.
Ya bak buradan da yapabileceğimiz altlar var.
Hüma bu nasıl? Bak takımmış bu da, peluş, çok güzel. Ha, evet bu da çok güzel. Ben de onu çok beğendim.
Bak burada çok güzel takım yapabilir. Anne.
Bak bu kazak da çok güzel Hüma. Bence bu kazağın altına bir pantolon alalım. Ne dersin? Defne'nin ona benzer bir elbisesi mi vardı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Şu kazak da çok güzel. Şu kazak da çok güzelmiş. Bak burada takımlar var. Şöyle takım bakalım mı?
Aklımı çıkar.
Baban nerede? Çıkar babana ver. Şöyle alt üst. Ya bu da çok tatlıymış. Bu çok güzel. Arkadaşlar ben şunu da çok beğendim ama böyle kışlık. Aa bu da çok, bence şu olabilir. Yani bakalım yaşı varsa.
Buldum babamı verdim geldim.
Hüma bu benim çok hoşuma gitti. Bunu alabiliriz. Nasıl? Bence bu güzel. Bir tane bundan alalım. Nereye gittin yine? O kazak da çok güzel. Tamam şöyle yapalım o zaman. Dur bunu bırakayım.
Anne ben şöyle bir şey göstereyim. Beğendiklerimizi babama göstereyim bir tane.
Tamam.
Sen beğendiğini göster. Ben de beğendiğimi göstereyim. Ee, babam söylesin onu alalım.
Öyle mi yapalım?
Hı hı.
Tamam. Bak ben şimdi şöyle bir şey. Şu kazak güzelmiş evet ama bu küçük galiba. Bir buçuk yaş. Bu Defne'ye tam mı olur bu sene?
Ben
Bunu nereden aldın? Var mı bunun büyüğü? Bir tane miydi bu?
bir tane Burada duruyordu.
Aslında bu da fena değil. Şu nasıl? Da yaka kurdalesi güzel olmamış aslında.
Ben bunu alacağım. Altına da bunu.
Ama anneciğim şimdi bak bu gömlek yazın Defne yazın giyer bunu. Kışın annesi giydirmez. Ben de giydirmem. Olsam sana yani. Hüma bak gel böyle bir elbise alalım. Bir tane elbise alalım.
Ben bunu götüreceğim babama.
Tamam. Aa bak bu çok güzel. Nasıl? Aa bu gerçekten çok şık. Bu kaç yaşmış bakayım? üç yaş diyor. Bu biraz büyük olur mu Defne'ye? Büyük olur. Şöyle üç yaş. beş yaş. Eh, bu da üç yaş. Biraz Defne'ye büyük olur sanki değil mi? Büyük olur mu Hüma bu Defne'ye?
Olur ben.
Değil mi? Ya bu çok güzelmiş ama küçüğü yok arkadaşlar.
Artık
Çok güzel.
bak ben şunu
Şort. Şöyle yapalım mı? Şık bir şey alalım. Güzel bir şey olsun bir tane. Bir tane de böyle spor alalım.
ben bunu götüreceğim. Bence bu çok da şık bir şey. Defne'nin yaşına göre.
Hmm, yaşı da on sekiz yirmi dört uygun. Tamam.
Bence e, Defne'nin yaşına göre bu çok
O zaman bir onu alalım. Bir de bak gel şu takımı alalım. Şu takım da çok güzel. Pembe var ya, kadife.
tamam. Sen de o takımı al. Ben babama bunu götüreceğim. Ben zaten babamın nerede olduğunu biliyorum.
Tamam. Bir de şunu da al babana. Bak götürelim.
Tamam. Sen bunu
Tut bakayım. Pardon, şunu alabilir miyim?
birkaç tane seçenek
Pardon. Bir de şunu alalım. Bak bu da çok güzel. Şunu tut.
babama birkaç tane seçenek götürelim.
Tamam. Hadi gel bakalım babana götürelim onları. Arkadaşlar burası çok güzel. Bakar mısınız? Bir sürü şey var. Ve Hümanur'a da kesin bir şeyler alacağız buradan. Çünkü almadan çıkmaz. Enes sence hangisi?
Ee, seçenek getirdik. Ee, hangisini beğenirsen sana onu alacağız yani. Bu nasıl?
Güzel. Güzel.
<laughs> Galiba hepsini beğendim baba.
Galiba en kullanışlısı bu.
Değil mi?
Evet.
Ama bence şöyle bize şık bir şey olsun dedik.
Ben de diyorum ki Hümacığım şu ikisi çok güzel.
O güzel bir şey. Şuna bakabilir miyim?
Bak bunun ikisinin fiyatı da aynı ama bu daha sıcak tutar.
Sen niye annemin seçtiğini anlıyorsun ki?
Kullanışlı olduğu için.
Mantıklı düşünüyoruz galiba annenle ben.
Ben bunu almam, bunu almam.
Tamam. Bu elbiseye ne diyorsun? O zaman bir de yanına başka bir şey alalım. Ne diyorsun?
Tamam olur. Yanına da şu elbiseyi alalım, miniyi.
Elbise mi alalım, başka bir şey mi alalım? Şimdi bir de onu düşündüm ben.
Elbise alalım.
Arkadaşlar şuranın güzelliğine bakar mısınız? Bir sürü çeşit var. Evet cepli. O ayıcığın senden çektiği nedir Hüma? Gel bakalım, gel şuradan eldiven mi eldiven falan bir şeyler alalım. Atkı bere alalım ya da Hüma. Bak hala senin atkı berenden var. Kaç yıl önce almıştık. Aa şu çok güzel, bakar mısın? Defne'nin var mı acaba böyle bir şeyi?
Bilmiyorum da sen hep benim başımı kapatmaya çalışıyorsun.
Neden?
Bunu alalım.
<laughs> Başımı kapatmaya çalışıyorsun derken Hümacığım.
Atkı ile.
E tamam, mecbur kapatacağız. Hava soğuk olduğu zaman kapatıyoruz. Bir dakika şurada. Ne istiyorsun?
Çantalardan.
Sen mi? Hangi çantadan istiyorsun?
Bilemedim.
Sana da bot mu alsak Hüma? Buranın botları çok güzelmiş. Bot alacaktık ya sana. Bak bu benim çok hoşuma gitti. Ne dersin? Ama yok ya, şu şuradan güzel durmuyormuş.
Bu.
Hangisi? Ya. Yok, kullanışlı mı? Bir de o var. Ay Hüma, hatırlıyor musun? Şundan vardı sende.
Aa, yine ondan alalım mı?
Aynısından. Yok ya, aynısından almayalım. Farklı bir şey alalım. Bak siyah varmış şurada, çok güzel.
Ben bunu almayacağım.
Bu da çok güzel. Şu babetler çok güzel. Bundan Hüma'da var.
Anne ben bunu almayacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Bu kemeri alacağım. Bir de şuradaki, şuradaki beğendiğim eteği alacağım.
Ne yapacaksın o kemeri? Hayır canım. Güzel bir şey al.
Tamam.
Tamam şimdi gel bakalım. Başka? Başka gelin şöyle bir gezelim. Bakalım.
Ben pijama mı alsam?
Pijama mı?
Evet.
Bilemedim.
Ama seninle takım alacağız işte.
Arkadaşlar gelin şöyle bir erkek bölümünü de gezelim. Bakın erkek çocuk bölümü. O kadar güzel şeyler var ki. Burası Bakırköy meydanda bulunan L C Waikiki. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir aramızda.
Sen de giyersin onu Hüma. <laughs>
Kızlara da alınabilir yani bu pijamalar.
Evet. Hüma Nur seviyor böyle giyinmeyi.
Evet.
Arkadaşlar bakın mısınız botlara? O kadar güzel botlar var ki.
Ay, ben şunu çok beğenmişim.
Ben de çok beğendim. Çok güzel bir tasarım yapmışlar.
Evet.
Bakar mısınız?
Ve ben.
Ev botları. Ve çok toplu bir mağaza. Sakin, güzel. Sevdim ben burayı. Yani daha önce de gelmişliğimiz var ama bugün bayağı bir güzel böyle sakin. Hüma Nur gel bakayım. Ve ee, bakalım. Gel bir de oyuncak bölümü falan bakalım. Gel. Evet onlar da güzel. Gel bir de oyuncaklara bakalım şöyle. Arkadaşlar.
Önümü açacağım. Çok bayağı sıcak arkadaşlar.
Evet. Buradaki kasa bölümündeki oyuncaklara gidelim. Bir de oraya bakalım. Aa, çok güzel şeyler. Hüma şuna bakar mısın? İnanmıyorum, ne kadar güzel.
Ondan bende var.
Bu bozulmuş ama çok güzel. Bayağı ağır bir şeye benziyor. İnanılmaz güzel şeyler var. Şu tabağın şıklığı. Çocuk odası tasarımı için süper şeyler var. Ha evet ama Defne onları ağzına alır.
Evet.
Aynen.
Allah korusun.
Bir tane de suluk mu alsak acaba? O ne? Tencere seti.
Ocak.
Oyuncak. Ne alsak?
Diğer tarafta da oyuncaklar var. Gel bu taraf.
Hadi gel bakalım, bir de o tarafa bakalım. Bakar mısınız şu tabağın güzelliğine? Şunlar. Fincanlar. Sıvı sabunluk bile çok şık. İkili fincanlar şöyle. Ne baktın anneciğim? Buldun mu bir şey? Yok ya, olmaz. Bunlar boncuk moncuk daha çok böyle. Bakayım. Bebekler var.
Ne anneciğim? Onlar da sevmez ya. Defne o kadar şey yapmıyor annem. Şu neymiş bakayım. Ben de bilemedim. Bakacağım.
Şunlar.
Dondurma seti mi?
Evet.
Bununla oynar mı acaba? İç küçük mü çok fazla?
Bunlar
Yok, aşırı küçük değilmiş. Böyle bir şey alalım mı?
doktor seti de var.
İster misin?
Bak doktor seti.
Doktor seti vardı Defne'nin.
Ay evet, en son vardı.
Vardı. Ne alsak?
Bence bunu alalım.
Bir de bunu mu alalım?
Hı.
İyi hadi bakalım, gel bunu alalım bir de. Benim de hoşuma gitti. Belki oynar bununla.
Şey kıyafeti nerede?
Ne? Bu elimde.
Mini Mouse'lu.
Mini mouse alacak mıydık ki? Bunlar yeter bence ikisi. Tamam mı? Çünkü e, şu an Defne'ye elbiseden çok normal kıyafete ihtiyacı var. Bu ikisini alalım. Bir de gel şu berelere bakayım.
Aynısı.
Buna bere de alsak mı bir tane?
Anne Defne'nin doğum gününde video çeker miyiz?
Ha?
Defne'nin doğum gününde de video çeker.
Bilmem. Şu bereler nasıl? Olmaz mı?
Şu mor peki.
Neon renkler. Şu kız çocuk için Hüma sana bundan alalım gel. Gel. Kürk alalım sana. <laughs> Bakayım sana.
Ben bu elbiseyi çok beğendim. Nerede ya?
Çok güzel şeyler var.
Bu elbise nerede ya?
Evet.
Ben bunu istiyorum.
Efendim?
Ben bu elbiseyi istiyorum. Nerede? Aha bu.
Nerede var o elbise? Şu değil mi? Heh.
Bunu istiyorum.
Tut bakayım. Sana göre olanı var mı bunun? on iki on üç varmış en büyük. Çok büyük ama. Orta yaş var mı sana göre, boyutlarına bakayım.
Ama bu kısa kollu.
Bilemedim ya. Böyle tutunca manken üzerinde güzel duruyor ama.
Defne doğum gününde bunu da giyebilirim.
Evet olabilir.
Arkadaşlar Defne'nin doğum günü konsepti e, siyah beyaz.
Siyah. Hüma aslında bu daha güzel ama bak küçük, bunun büyüğü olsa çok şık. Vallahi çok beğendim ben onu.
Bu da çok güzel kısa kol.
Bu ne? Bu, bu ondan mı? Aa bak Hüma burada ne var?
Ne var? Ne var?
Yaşı var mı sana göre? Dur. Kaç yaşmış bu? sekiz dokuz diyor.
Bir tut bakayım üzerine. Bakayım. Ay çok şıkmış.
Ben tarzımı yazdım.
Şimdi sen Wednesday mi giyersin, bunu mu giyersin ama?
Bilmiyorum.
Efendim?
Bilmiyorum.
Bu da çok güzelmiş değil mi?
Evet. Dur bir bakayım şuradaki etekte.
Aman Allah'ım, o eteğin güzelliği ne öyle. Evet arkadaşlar.
Anne, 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 anne.
Bordosu da varmış Hüma bunun.
Ne?
Bu elbisenin bordosu da varmış.
Biliyorum, gördüm. Ay kızlar bolcuklar gördüm.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Biz şimdi ödememizi yapıp evimize gidiyoruz. Ne diyoruz?
Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı unutmayın.
Hoşça kalın.